Kübra Akbulut, MUAYTHAİ Dünya Şampiyonu.
Kübra ülkemizin son yıllarda yetiştirdiği en önemli sporculardan birisidir. Sadece 16 yaşında olmasına rağmen yeteneği, azmi ve öğrenme merakıyla ilçemizin değil, tüm Türkiye'nin gurur kaynağı olmuştur. Antrenman disiplinine kopmadan daima ilerisine hedefleyerek ve inşallah uzun yıllar boyunca ay yıldızlı bayrağımızı en iyi şekilde temsil ederek gönüllere çektirmeye devam edecektir.